Evet, doğru.
Cem Cansız var. Ee, o da düşüncelerini, özellikle İzmir hakkındaki düşüncelerini söyleyecek. Şimdi önümüzde seçimler var on iki Haziran'da.
Evet.
Neler düşünüyorsun ve var olan adayları tanıyor musun?
Şimdi <clears throat> var olan adaylarla ilgili e, net bir bilgim yok benim e, onların kimliklerine ilişkin ama ben İzmir'de siyasin e, siyasetin çok da e, değişmeyeceği e, kanısındayım. Yani tablo yine aynı olacaktır. Çünkü <clears throat> İzmir halkının e, bu konuda yeterli duyarlılığa sahip olduğunu biliyorum. E, İzmir halkı nasıl bir sonuç ortaya çıkaracağını zaten biliyor.
Peki ee, normalde adayları tanımıyorsunuz değil mi?
Yok, adayları tanımıyorum.
Daha önceki milletvekillerini tanıyor muydunuz?
Ee, bizim daha çok e, örneğin e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mehmet Ali Susam Bey'le birçok e, katıldığımız organizasyonlarda e, karşılaştık. Yine Canan Hanım'la, Canan Arıtman Hanım'la e, yine çok organizasyonda karşılaştık ama yeni adaylar hakkında hiç bilgim yok.
Abi, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.